C H P Milletvekili Barış Yarkadaş, M H P'nin AK Parti ile gayri resmi pazarlıklar içinde olduğunu ve hemen hemen koalisyon için anlaştıklarını e, iddia etti. Ankara kulislerinde M H P'nin AK Parti ile hükümet kurmak için çeşitli pazarlıklar yaptı ve gayri resmi görüşmeler içinde bulunduğu biliniyor. Örneğin M H P'nin şu an İçişleri Bakanlığı'nın mutlaka kendisinde olması yönünde pazarlık yürüttüğü ve Murat Başesgioğlu'nun isminin geçtiği görülüyor.
Azimli, kararlı, vatan millet menfaatlerini ön planda tutan cesur birisi olursa Türk askeri zaten gereğini yapar, Türk polisi yapar. İçişleri Bakanı yapacağı bir şey yok. O sadece talimat verecek. Gereğini yapın diyecek. O kadar. Özel harekat, bordo bereliler hepsi katılsın. P K K'nın bu eziyetleri, psikopatlığı, zulmü tamamen ortadan kaldırılsın. Özgür bir Türkiye istiyoruz. Özgür bir Güneydoğu Anadolu istiyoruz. Güneydoğu'da biz istediğimiz gibi ibadet yapacağız. İstediğimiz gibi Allah'ı anacağız. Her parti istediği gibi propaganda konuşması yapacak. P K K müdahale ederse elini kolunu kanun hukukla kırarız. Bunu bilecekler.